Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Prens İbrahim ve Kanlı Fitne'nin hikayesini dinleyeceğiz. Tüm taliplerini öldüren prensesin hikayesi. Bir varmış bir yokmuş, Allah'tan başka kimse yokmuş. Eski zamanlarda bir padişah varmış ki ne kadar evlenirse evlensin bir erkek evladı olmuyormuş. Padişah bu duruma üzüntüyle katlanmış ta ki bir gün aynayı alıp yüzüne baktığında donup kalmış. Şaşkınlık içinde ve donmuş bir halde saçlarının beyazlandığını ve yüzünün kırışıklıkla dolduğunu görmüş. İç çekmiş ve vezirini gördüğünde ona şöyle demiş. Ey eşsiz vezir, ömrüm sona ermek üzere ama hala bir erkek evladım yok ki benden sonra tahta geçsin. Ne yapacağımı bilmiyorum. Sence ne yapmalıyım? Vezir şöyle demiş. Ey cihanın kıblesi! Benim henüz evlenmemiş bir kızım var. Kabul ederseniz onu sizinle evlendireyim. Siz de adaklar adayıp yoksullara ve muhtaçlara yardım edin ki belki Allah'ın lütfu ve keremi size erişir ve bir evladınız olur. Padişah vezirin sözünü dinledi ve kızıyla evlendi. Daha ilk geceden kadın hamile kaldı ve 9 ay 9 gün sonra Allah onlara bir oğul verdi. Adını Şehzade İbrahim koydular. Padişah şimdi dünyanın en mutlu insanıydı ve gözü oğlundan başkasını görmüyordu. Onun rahat etmesi için birbirinden özel dadılar tuttu. Öyle ki şehzadenin kılı kıpırdamazdı. Şehzade İbrahim 6 yaşına geldiğinde padişah onu eğitime gönderdi. Birkaç yıl ders aldı ve üstün zekası sayesinde her şeyi hızla öğrendi. Yaşı olgunlaşıp erkeklik işlerine uygun hale geldiğinde padişah onu eğitmene teslim etti. Şehzade İbrahim bu süreçte ata binmeyi ve ok atmayı öğrendi. Şehzadenin hevesi arttıkça öğrendikleri onu bir savaşçı ve usta bir avcı yaptı. Günlerden bir gün Şehzade İbrahim babasına dönüp şöyle dedi. Babacığım, ben ava gitmek istiyorum. Padişah başlangıçta bu isteği kabul etmedi ancak oğlunun ısrarlarına daha fazla dayanamayarak yanına soylu gençlerden bir grup alıp ava gitmesine izin verdi. Şehzade İbrahim birkaç gençle birlikte yola çıktı. Dağlarda ve vadilerde dolaşırken hayvanları avlıyordu. Derken yolu bir mağaranın önüne düştü. Mağaranın girişinde yaşlı bir adam oturuyordu. Elinde güzel bir alımlı bir kadının resmi vardı. Ona bakıyor ve hüngür hüngür ağlıyordu. Şehzade İbrahim yaşlı adamın yanına yaklaşıp sordu. Ey ihtiyar, bu resim kimindir? Neden ağlıyorsun? Buraya kadar geldiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi hikayemizin devamına geçelim.
Yaşlı adam ağlamaya devam ederek şöyle dedi. Genç adam, yüreğimi deşme, bırak derdimle ölüp gideyim. Ancak Şehzade İbrahim ihtiyarın gözyaşlarından çok etkilenmişti. Israrla söyle dedi. Ne olur sana yalvarıyorum, gerçeği anlat. Şehzadenin ısrarı yüzünden ihtiyar derin bir nefes aldı ve şöyle dedi. Ey genç adam, madem beni bu kadar zorladın artık onları anlatayım ama sorumluluk senindir. Elindeki bu resim Kanlı Fitne adıyla bilinen bir kadının resmi. Pek çok insan ona aşık oldu. Ama o hiçbir erkeği koca olarak kabul etmedi. Üstelik kim kendisine talip olmaya cesaret ederse elleriyle öldürdü. İhtiyar anlatmaya devam etti. Bu kanlı fitne Çin kralının kızı, güzelliğiyle herkesi büyüleyen biri. Ancak hikayesini duyduğun için dikkatli ol. Şehzade İbrahim resmi gördüğünde bir anda büyülenmişti. Sadece bir kez bakmakla ona gönlünü kaptırdı. Öylesine derinden etkilenmişti ki artık bir an bile başka bir şey düşünemiyordu. Üzgün ve düşünceli bir şekilde saraya geri döndü. Ancak bir plan yapmaya karar verdi ve babasına ne de annesine haber vererek gizlice yolculuk için hazırlıklarını yaptı. Eşyalarını toplayıp gece yarısı yola koyuldu. Günlerce durmadan ilerledi ve sonunda uzun bir yolculuktan sonra Çin ülkesine ulaştı. Şehzade İbrahim yaşlı kadına şöyle dedi. Anneciğim, ben bu şehirde bir yabancıyım ve kimseyi tanımıyorum. Yaşlı kadın şehzadeye acıdı ve dedi ki, bizim harabe bir evimiz var. Eğer fakirlerin kuru ekmeğine razı olursanız buyurun evimize. Şehzade yaşlı kadınla birlikte yürüyerek onun evine vardı. Ancak İbrahim sürekli düşünceler içerisindeydi. Bir anda duygularına yenik düştü ve hıçkırarak ağlamaya başladı. Yaşlı kadın ona dönerek sordu. Genç adam, neden ağlıyorsun? Şehzade şöyle cevap verdi. Anneciğim, yüreğimi deşme. Yaşlı kadın ısrarla dedi ki, Allah aşkına bana gerçeği anlat. Belki sana bir çare gösterebilirim. Bunun üzerine şehzade gerçeği söyledi. Anneciğim, Allah'tan gizli değil, senden de saklamayacağım. Bir süre önce bir ihtiyar elinde kanlı fitnenin resmini gördüm. O günden beri ona delicesine aşığım. İşte bu yüzden buraya geldim. Onu görmek istiyorum. Yaşlı kadın bu sözleri duyunca irkildi ve dedi ki, genç adam, gençliğine yazık. Bilmiyor musun? Bugüne kadar kanlı fitneye talip olan her genç öldürüldü. Şehzade cevap verdi. Anneciğim, biliyorum ama bu aşkı daha fazla içimde taşıyamam. Umudum senden. Eğer bana yardım etmezsen bu acıdan öleceğim. Yaşlı kadın bir süre düşündü ve şöyle dedi. Şimdi uyu. Bakalım yarın ne yapabiliriz? Allah büyüktür. Ertesi sabah güneş doğduğunda şehzade bir avuç mücevher verdi yaşlı kadına. Yaşlı kadın mücevherleri görünce içinden şöyle dedi.
Bu çocuk kesinlikle bir şehzade ama yazık gençliğine. Korkarım ki sonunda kendini ölümüne sürükleyecek. Kadın bir süre düşündü. Ardından birkaç tesbih ve muskayı yanına aldı. 3-4 tane tesbihi de boynuna astı. Bir asa edindi ve yola koyuldu. Yavaş yavaş yürüyerek Kanlı Fitne'nin sarayına vardı. Kapıyı hafifçe çaldı. Kapıyı bir cariye açtı. Kadın karşısında yabancı bir ihtiyarı görünce hemen dönüp Kanlı Fitne'ye haber verdi. Kanlı Fitne cariyeye şöyle dedi: "Git yaşlı kadını içeriye al." Hizmetçi geri döndü ve yaşlı kadını içeri götürdü. Yaşlı kadın selam verdi ve oturdu. Kanlı Fitne yaşlı kadına sordu: "Anneciğim, neden geliyorsun?" Yaşlı kadın kurnazca cevap verdi: "Kızım, Kerbela'dan geliyorum. Bir ziyaretçiyim. Yolumu kaybettim ve buraya geldim." Yaşlı kadın bütün kurnazlığı ve hileleriyle sohbete başladı. Ardından konuyu yavaşça isteğine getirdi ve dedi ki: "Kızım, sen bu kadar güzel, bilgili ve erdemli birisin. Neden evlenmiyorsun?" Bu sözleri duyan Kanlı Fitne öfkesi kabardı. Ayağa kalkıp yaşlı kadına öyle bir tokat attı ki kadın yere düştü ve bayıldı. Kadının üzerine gül suyu ve soğuk su serptiler. Kendine geldi. Kanlı Fitne ona acıdı ve gönlünü almak için dedi ki: "Anneciğim, bu işin sırrını bugüne kadar kimseye anlatmadım." Kanlı Fitne devam etti. "Bir gece rüyamda bir dişi ceylana dönüştüğümü gördüm. Kırlarda özgürce dolaşıp otluyordum. Derken bir erkek ceylan geldi ve beni sevdi. Onunla dost oldum. Bir süre birlikte kaygısızca otladık. Ancak bir gün erkek ceylanın ayağı bir fare deliğine sıkıştı. Onu kurtarmak için ağzımı suyla doldurdum. Bir fersah yol yürüdüm ve suyu deliğe dökerek toprağı yumuşattım. Erkek ceylan kurtuldu. Yine yola koyulduk. Bu sefer benim ayağım bir deliğe sıkıştı. O bu suyu getirmek için uzaklara gitti. Ama bir daha geri dönmedi. Bir anda uyandım ve o geceden beri kendime söz verdim. Bana talip olan her erkeği öldüreceğim. Çünkü artık biliyorum ki erkek milleti vefasızdır." Yaşlı kadın bu hikayeyi dinledikten sonra oradan ayrıldı. Eve döndüğünde Şehzade İbrahim'i derin düşünceler içerisinde buldu. Sanki dünyadaki tüm dertler onun üzerindeydi. Kadın ona dönüp dedi ki: "Genç adam, kızın hikayesini dinledim. Merak etme, bir çözüm buldum." Kadın Kanlı Fitne'nin hikayesini en ince ayrıntısına kadar anlattı. Şehzade duyduklarından sonra sordu: "Şimdi ne yapmalıyım?"
Kadın şu planı önerdi. Bir hamam yaptıracaksın. Hamamın soyunma odası ve sıcak odasının duvarlarında 3 ayrı sahne resmedilecek. İlk sahnede bir dişi bir erkek ceylanın kırlarda otladığı bir manzara olacak. İkinci sahnede erkek ceylanın ayağı fare deliğine sıkışmış bir dişi ceylana su getirip onu kurtardığı bir sahne olacak. Üçüncü sahnede ise dişi ceylanın ayağı sıkışmış erkek ceylanın su getirmek için uzaklara gittiği ve bir avcının onu okla vurduğu bir manzara yer alacak. Hamam tamamlandığında kanlı fitne mutlaka bu hamama gelecek ve resimleri görecek. O zaman fikrini değiştirebilir ve sen de harekete geçebilirsin. Şehzade İbrahim hemen bir arsa satın aldı, malzeme topladı ve ustalardan kiraladı. Hamamı hızlıca inşa etmeyi emretti. 2 ay içinde hamam tamamlandı. Öylesine bir hamam olmuştu ki Çin'de eşi benzeri yoktu. Haber tüm ülkeye yayıldı. Kanlı fitne bu söylentileri duyunca dedi ki gidip bu hamamı görmeliyim. Emir verdi. Bugün hiç kimse yollarda olmasın çünkü hamama girmek istiyorum. Kanlı fitne hamama gitti ve duvardaki resimleri görünce derin bir iç çekti. Kendi kendine dedi ki vah, erkek ceylanın bir suçu yokmuş. Çok üzüldü ve bir daha kimseyi öldürmeyeceğine, hayat arkadaşını bulacağına dair içten bir niyet etti. Şimdi kanlı fitneyi burada bırakalım ve yaşlı kadına dönelim. Yaşlı kadın şehzade. Üçüncü gün Şehzade İbrahim yaşlı kadının dediği gibi kırmızı elbiselerini giydi ve yine saraya gitti. Daha önceki 2 gün olduğu gibi "Ceylan, ah ceylan, ah ceylan" diye bağırdı. Ama bu kez kaçırmadı. Onu yakaladılar ve Kanlı Fitne'nin huzuruna çıkardılar. Kanlı Fitne Şehzade İbrahim'i görür görmez ona gönlünü kaptırdı. Fakat bunu hemen belli etmedi. Kendi kendine düşündü. Acaba bir derviş oğluna mı aşık oldum? Düşündükten sonra cesaretini toplayıp sordu. Ey dervişoğlu, bu 3 gün boyunca neden bu sözleri söyledin? Başından geçenleri anlat, sebebini açıkla. Şehzade İbrahim yaşlı kadının öğrettiği gibi rüyasını anlattı. Rüyadaki ceylan hikayesini dinleyen kanlı fitne derin bir iç çekti ve bayıldı. Gül suyu serptiler. Kendine geldiğinde dedi ki ey genç, ey dervişoğlu, anlaşılan o ki Allah bizi birbirimize yazmış. Ben bugüne kadar döktüğüm bunca kan için çok pişmanım. Artık üzülme çünkü ben senin eşinim. Erkeklerin vefasız olduğunu sanıyordum ama meğer avcı erkek ceylanı vurmuş. Bu sözlerden sonra kanlı fitne Şehzade İbrahim'e kim olduğunu sordu. İbrahim padişahın oğlu olduğunu ve adının İbrahim olduğunu anlattı.
Kanlı Fitne hemen bir haberci babasını gönderip evlenmek istediğini söyledi. Çin padişahı şaşkına döndü. Yıllardır insan öldüren kızının birdenbire evlenmek istemesiyle ne yapacağını bilemedi. Ancak damadın padişahın oğlu olduğunu öğrenince kararını kızına bıraktı. Çin padişahı büyük bir düğün düzenledi ve Şehzade İbrahim ile Kanlı Fitne'yi evlendirdi. Bu sırada Şehzade İbrahim'in babası oğlunun kaybolduğunu duyunca çok üzüldü. Tek oğlu olduğunda tahtı bıraktı ve derviş kılığına girerek şehir şehir dolaşıp oğlunu aramaya başladı. Tesadüf bu ya, İbrahim'in düğün günü Çin'e ulaştı. Şehirdeki kutlamaları görünce insanlara sordu. Bu neşe ve kalabalık neyin nesine? Bir adam ona cevap verdi. Bugün Çin padişahının kızı Kanlı Fitne, padişahın oğlu Şehzade İbrahim ile evleniyor. Derviş oğlunun adını duyunca bayıldı. Kendine gelince kalabalıkta birlikte saraya gitti. Şehzade İbrahim kalabalığın içine babasını görünce hemen tanıdı ve koşup ona sarıldı. Babasını kucaklayarak öptü. Daha sonra onu hemen hamama götürdü, temizledi ve padişah kıyafetlerini giydirdi. Ardından babasını Çin padişahının huzuruna çıkardı ve dedi ki bu benim babamdır. Her iki padişah birbirlerine sarıldılar ve dost oldular. Düğün 7 gün 7 gece sürdü. 7. gece Kanlı Fitneyi süsledi, Şehzade İbrahim'i götürdüler. Bir süre sonra Şehzade İbrahim eşi ve babasıyla birlikte yurduna döndü. Padişah yaşlandığında tahtı oğluna devretti ve adına para bastırdı. Şehzade İbrahim ve Kanlı Fitne huzur içinde mutlu bir hayat sürdüler. Burada hikayemiz bitti. Umarım hikayemi beğenmişsinizdir. Eğer bu tarz içeriklerin devamını görmek istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca bu videoyu beğendiyseniz bir like atmayı da ihmal etmeyin. Destekleriniz benim için çok önemli. Görüşmek üzere.